Evet, en son şu telemetriden 3 tane sıcaklık değerimizin değiştiğini görüyoruz. 3 tane sıcaklık değeri geliyor. Daha fazla da olabilir, daha az da olabilir, bir tane olabilirdi. Fark etmiyor bizim için. Biz ne yapacağız peki? Gösterge panellerine gelelim. Bunları şimdi görmeye çalışalım. Bir tane şöyle bir panel oluşturalım. Başlığına da sıcaklık göstergesi diyelim. Göstergesi. Ondan sonra zaten hani bu açıklamalar falan, tabii bu kullanıcı grupları birden fazla kullanıcı olduğunda hangisi hangi sıcaklığı görecek gibi atamaları ThingsBoard üzerinde çok güzel bir şekilde organize edebiliyoruz ama ben şu anda sadece basitçe gösterge panelini kullanmak istiyorum. Ekle diyelim. Bir tane yeni bir gösterge eklememi istiyor. Tamam, hemen ekleyelim. Mesela bakın burada sıcaklıkla ilgili bir tane hazır bir şablon var. İlk önce bunu ekleyelim. Cihazımızı seçelim. Hatırlıyorsanız test sıcaklık 02 demiştim. Burada bunu seçtikten sonra bakın altta data key geliyor. Ama biz ne yaptık burada? Uygulamamızda şurada Node-RED üzerinde gönderdiğimiz veriler, evet, nereye gitti burada? Evet. Temperature 1, 2, 3. Yani bunu doğru seçmezsek değişimi göremeyiz. O sebeple bunu da edit yapalım. Temperature 1 diyelim. Sonra da kaydet diyelim. Burada bunları tabii kaçırmamanız lazım. Bu şeylerle ilgili de ayar yapabiliyorsunuz. Yani görüntüyle ilgili belki işte temperature değil sıcaklık diyebiliriz. Misal işte ikon büyüklüğünü, santigrat olsun. Bununla ilgili işte background'u ne renk olsun misal. Buna bakabilirsiniz veyahut color'unu seçebilirsiniz, imaj seçebilirsiniz. Bununla ilgili ayarlar da yapabilirsiniz. Tabii bunlar bir görünümle ilgili ayarlar. Şimdi biz burada bizim için kritik olan şey doğru cihazı seçmek, o cihazın içinden de doğru key'i seçmek. Ekle diyelim. Evet, şu anda bir tanesini ekledik. Bakın değişiyor. Bir tane daha ekleyelim. 3 taneydi bizim. Bu sefer gelelim yine şu, ben bunu bir deneyeyim, bilmiyorum. Pek şey olmayabilir. Şunu ekleyelim. Bakayım nasıl olacak. Cihazı Seçelim. Yine test sıcaklık 02. Bakın, yine key'imizi unutmamamız lazım. Bu key'i değiştirelim. Temperature 2. Bunu seçtik. Etikette temperature kalsın. İstediğimizi dediğim gibi ayarlayabiliriz. Görünümle ilgili ayarları da değiştirebiliriz. Bu şekilde yaptık. Ekle diyelim, bakalım gözükecek mi? Belki şey yapmak lazım. Bunu düzeltmek lazım. Şöyle düzeltmek lazım. Yani temperature demeyelim. Şuraya yine sıcaklık 2 diyelim ki ne olduğunu fark edelim, görelim, ayırt edelim. Aynen, çok güzel oldu. Bakın, buradan zaman etiketli veri olduğu için de anlık görebiliyoruz değeri. Tabii şu average ortalama 26 derecede mi değişiyor? Buna bir bakmak lazım. Bir bakayım hemen. Belki bir tane daha zaman serisi ekleyebiliriz. Hatta yapalım. Örnek yapalım. Add series diyelim. Buradan da temperature 1'i seçelim. İki tane gözüksün. Bir de sıcaklık. Bu etiketi de sıcaklık 1 olsun. Sıcaklık 1 olsun. Yeşil renkle gözüksün. İşte bu da şuradan kopyalayalım bakalım. Enable edelim. İşte bunu seçtik. Uygula diyelim. Burada izin vermedi. Neyse. Zaten maksat hasıl olacak. Bakalım şimdi görelim. Evet, gözüküyor. Güzel. Şunların da değişmesini beklerdim anlık. Evet, değişiyormuş. Bu güzel. Belki bununla ilgili bir ayar daha bakayım hemen. Yani görebilecek miyim böyle bir ayar? Vardır bir yerde ama tabii doğru yeri bilmek gerekir. Ben de şu anda bulamadım ama muhtemelen şu intervalle ilgili bir şey olması lazım. Şunda değil. Neyse, ben şu anda göremedim. Belki siz örnekleri yaparken görürsünüz. Ben göremedim. Neyse. Bunu kapatalım. Şimdi bir tane daha ekleyelim. Bakın, bunu da böyle alıp istediğimiz yere de bırakabiliyoruz. Bir tane daha ekleyelim.
Gelmedi. Bir daha deneyeyim. Evet, yine cep telefonum üzerinden bağlandığım için ara ara beni atıyor. Şimdi bağlantı gelir. Evet, geldi. Add widget dedik. Tekrar. Yani başka ne ekleyebiliriz? Mesela şunu ekleyebiliriz. Tabii bu genelde kullanıcı girişidir bu kısım. Yani dışarıdan aç kapat sinyalleri üretmemizi sağlıyor. Bakalım başka ne olabilir? Tablo eklemeye çalışayım. Bunu denememiştim ama deneyelim bakalım. Yine cihazımız test sıcaklık 02. Şurada belki şunu ismi anahtarı temperature 1 yapalım. Bakalım. Bir tane daha ekleyelim. Temperature 2 olsun. Bir tane daha ekleyelim. Temperature 3 olsun. Şuraya da sıcaklık 1. Şunu kopyalayayım hemen. 2, pardon, bu 1. Bunu da 3 yaptık. Bakalım başka bir kritik bir şey var mı? Bir gördükten sonra belki şey yapabiliriz. Tabii bu hoşuma gitmedi. Yanlış oldu. Yani bu çünkü şey yaptık. Yanlışlıkla kolonları isimlendirmiş olduk. Tabii saçma bir şey olmuş oldu böylece. Burada tabii başka bir şey yapmak gerekebilirdi. Ben bunu sileceğim. Hani tam çok uzatmak istemiyorum. Muhtemelen bir yanlış kullandık bir yerde. Hemen bir tane daha widget ekleyelim. Basit bir widget olsun. Mesela şöyle gösterge paneli olsun. Şu olsun. Cihazı hemen seçiyorum. Test sıcaklık 02. Bunu da 3 olarak modifiye edeyim. Kaydet diyelim. Ekle diyelim. Evet, bunu da mesela böyle ne yapmış olduk? Ee, Şöyle niye çıktı bilmiyorum. Bakalım. Kaydet diyelim. Artık yani hiç fena olmadı. En başta sadece sıcaklık, bir tane sıcaklık. Diğerinde chart göstermiş olduk. Bu şekilde akan bir veri var. Bunun bana göre periyodu şu an fazla hızlı geldi bana. Onu tabii değiştirmek mümkündür. Ayarlar vardır muhtemelen bir yerde. Ben de şimdi çok uzatmak istemiyorum. Üçüncüsü de bir gösterge paneli. Tabii böyle sıcaklık biliyorsunuz doğası gereği böyle anında kalkıp inmez. Ama yani örnek yapıyoruz, öğreniyoruz. Ben de bazı şeyleri deniyorum. E, Güzel bir uygulama oldu. Özet olarak ne yaptık? Node-RED'le biz Flow 3'te yani şuradan veri yolluyoruz. 3 tane veri yolluyoruz. Tabi buradan veriyi get yöntemiyle alıp burada başka bir amaçla da kullanabiliriz. Yani burada get ile aldığımızı yine mesela modifiye edip yine ThingsBoard'a da gönderebiliriz. Hem çok anlamlı değil şu anda onu yapmak ama sonuçta burada ne yapıyoruz? Bakın burada 3 tane sıcaklığı ben ThingsBoard'a göndermiştim. Burada cihazlar üzerinden bu test sıcaklık 02'nin içinde bunu görebiliyorum. Ayrıca ne yapıyorum? Burada gösterge panellerinden işte sıcaklık göstergesi, buna tıkladığımızda artık ne yapabiliriz? Bunu görüntüleyebiliriz. Tabii istediğimiz kadar cihaz bağlarız. Bu cihazlar çoklu ölçüm alıyor olabilir. Ya da kullanıcıya dönük e, ya da kullanıcıya özel, hani bir kullanıcı mesela sadece bunu görsün, diğerlerini görmesin. Başka bir kullanıcı bu ikisini görsün gibi. Bir kullanıcı da hepsini görsün. Bunları da ayarlayabiliyoruz. Özet olarak ThingsBoard'un esnekliği gerçekten çok iyi. Yani böyle bir açık kaynak kodlu bir şeyin şunu verebiliyor olması oldukça güzel. Daha önceden biz SCADA kullanıyordum ben. Bu SCADA kullandığım zamanlarda inanın çok ciddi paralarla bu işi yapabiliyorduk. Şimdi open source dünyası tabii ki oldukça ilerledi. Tabii her şey %100 açık olmayabilir, kabul ediyorum. Ama şu haliyle bile birçok şeyi yapabiliriz. Birçok şey yapabiliriz. Hatta kurup kendimiz modifiye edip şey yapabiliriz. Yani e, satabiliriz de. Buna da müsait. Zaten online internet üzerinde çalışıyoruz. Yani lokalde de çalışmıyoruz. Ben lokaldeki örnekleri çok eğitici bulmuyorum. Ama gerçek zamanlı böyle veriyi gerçekten görürsek çok daha etkili bir öğrenme gerçekleştiğini de düşünüyorum.